Mart ayı için söylediklerimi unutun arkadaşlar. Hem Ocak hem de Mart ayı gölgede kalacak. on sekiz temada toplam seksen beş set çıkıyor ve aralarında gerçekten çok güzel setler var. Özellikle Icons ve City temaları beni çok heyecanlandırıyor. Bakalım sizi en çok hangi temalar ve hangi setler heyecanlandıracak? Bu videonun altına bol bol tercihlerinizi ve fikirlerinizi bekliyorum. Bakalım Haziran'da çıkacak olan setlerden en çok hangisi bekleniyor olacak? Bunu hep birlikte görelim. Temaları acaba hangi sırayla sayalım diyeceğim ama bu sefer birazcık kafama göre gideceğim arkadaşlar. Herhangi bir, bir sıra takip etmeyeceğim. Ağırlıklı olarak yine alfabetik sırayla gideceğim ama aralara bazı alfabetik sıraya uymayan temalar da sokacağım. Çayınızı veya kahvenizi hazırladıysanız, yani hazırsanız, beğenmeyi de unutmadıysanız başlayalım. Tabii bir hatırlatma daha geçeyim. Ben Euro fiyatlarını söyleyeceğim arkadaşlar. Yani Avrupa fiyatlarını söyleyeceğim. Siz Türkiye fiyatına çevirmek için bunu otuz beş ile çarpmanız gerekiyor ne yazık ki. İlk temamız bu yıl sadece tek set çıkaracak olan bir tema. Architecture, yani mimari teması. Bu yılın mimari seti yirmi bir sıfır altmış bir kodlu Notre Dame Paris. altmışıncı ve dört bin üç yüz seksen üç parça ile açık ara en çok parçalı mimari seti oldu. dört bin üç yüz seksen üç parça olmasına rağmen otuz üç santim yükseklikte, tabanı da yirmi ikiye kırk bir santim. Yani devasa bir set değil. Ayrıntı verebilmek için küçük parçaların yoğunlukta olduğu bir model olmuş. iki yüz otuz euroya çıkacak ve yeri kesinlikle belli, Eyfel Kulesi'nin yanı. Sırada briket setleri var. Tam dört set geliyor. kırk yedi yüz kırk dokuz Sevinç, Üzüntü ve Kaygı Inside Out iki seti üç yüz parça yirmi euro. kırk yedi yüz elli bir Legolas ve Gimli, Gandalf ve Balrog, Frodo ve Gollum, Aragorn ve Arwen setlerinden sonra bence harika seçim. iki yüz doksan yedi parça ve yirmi euro. kırk yedi yüz elli iki Carl, Russell ve Kevin Up temalı set üç yüz sekiz parça yirmi euro. kırk yedi yüz elli üç Mirabel Madrigal, bu da Encanto seti yüz yetmiş dokuz parça on euro. Sırada Disney setleri var. Tam on bir set geliyor. kırk üç iki yüz kırk yedi Aslan Kral Simba. Bu setin arkadaşlar benim için yeri farklı olacak. Çünkü sinemaya gittiğim ilk film Aslan Kral'dı. O yüzden benim için yeri gerçekten farklı. Tam bin dört yüz kırk beş parçalık bir set. Bu sene daha önce Stitch çıkmıştı. Onu bilmeme rağmen hoşuma gitmişti ama bu cidden efsane gözüküyor. Fiyatı biraz üzecek, yüz otuz euro. Yani ülkemizde dört bin beş yüz lira civarı olur diye düşünüyorum. Bu fiyatı düşünmüş olacaklar ki arkadaşlar bu setin ekonomik boyunu da yapmışlar. kırk üç iki yüz kırk üç Aslan Kral yavrusu Simba iki yüz yirmi yedi parça ve yirmi euro. Yani bir önceki setin küçük ve ekonomik boyu. kırk yedi yüz yirmi Mini Disney Uyuyan Güzel Kalesi. Daha önce bu mini kalelerin devamı gelir demiştim ve gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakalım daha kaç tane gelecek. Ama ben açıkçası bu küçük kaleleri beğeniyorum. Bu toplamda beşinci kalemiz olacak. beş yüz yirmi sekiz parça ve kırk euro. kırk üç iki yüz otuz beş Ariel'in müzik sahnesi altmış parça on altı euro. kırk üç iki yüz kırk Maleficent'in ejderha formu beş yüz seksen üç parça yetmiş euro. kırk üç iki yüz kırk dört Elsa'nın Buz Sarayı. Daha önce çıkmış Elsa'nın Büyük Buz Sarayı'nın bu biraz daha küçük versiyonu. altı yüz otuz parça yüz euro. kırk üç iki yüz kırk beş Büyülü Madrigal Evi bin beş yüz altmış parça yüz altmış euro. Bu sette bayağı dikkat çekiyor. kırk üç iki yüz elli bir Antonio'nun Hayvan Barınağı üç yüz on parça kırk euro. kırk üç iki yüz elli iki Moana'nın Saksısı altı yüz on dokuz parça kırk beş euro. kırk üç iki yüz elli dört Ariel'in Kristal Mağarası yüz kırk bir parça otuz euro. kırk üç iki yüz yetmiş altı Pamuk Prenses'in Mücevher Kutusu üç yüz elli sekiz parça kırk beş euro. Sırada merakla beklediğiniz Icons setleri var. Setleri diyorum çünkü iki set çıkıyor. İlk set uzun zamandır beklediğimiz on üç yüz otuz üç kodlu Yüzüklerin Efendisi Barad-dûr seti. Geçen seneki içimizi açan muhteşem Rivendell setinden sonra Mordor'un Lordu Sauron'un Kara Kulesi'ni inşa edeceğiz. Tam beş bin dört yüz yetmiş bir parça ve yapıldığında yüksekliği seksen üç santim oluyor. Ayrıca seksen üç santimde yetmezse daha çok setle boyunu otuzar santim daha arttırabilirsiniz. Tabi setin fiyatının dört yüz altmış euro olduğunu da unutmamak lazım. Sauron, Frodo, Sam, Gollum dahil on minifigür olan sette tabii ki en tepede her şeyi gören göz var. Ve bu göz ışıklı birik ile aydınlatılıyor. Setin Türkiye fiyatı ise tahminen on altı bin lira olacak arkadaşlar. Hazirandaki ikinci Icon setimiz ise on üç yüz otuz dört kodlu Retro Radyo. Biliyorsunuz daha önce piyano, gitar, daktilo ve fotoğraf makinesi çıkmıştı. Şimdi de bin dokuz yüz elli ve altmışların radyosu geliyor. dokuz yüz altı parçadan oluşan set konuşan seçmen şapkadan sonraki sesli birik içeren ikinci set olacak. Yaptıktan sonra gerçek radyo gibi sesini açıp kapayabileceğiz. Frekans kadranında geçiş yaparken kaydedilmiş sesleri dinleyebileceğiz. Ayrıca arka kapağını açıp içerisine cep telefonu yerleştirip onu da dinleyebiliyoruz. Fiyatı yüz euro yani üç bin beş yüz T L civarı olacak. Sırada Ideas teması var. Yine belki de bu senenin en çok satılacak setlerinden biri geliyor. yirmi bir üç yüz kırk dokuz Smoking Kedi. Evet, Kedim Çarşı'nın Lego seti. <laughs> Çok benziyorlar değil mi? Ya <laughs> asla on beş saniyeden fazla kucakta durmaz. Gelir bacaklarına yatar ama on beş saniyeden fazla kucakta durmaz değil mi kızım? Hı? Allah, hadi bakalım. Bu seti yapınca çarşının karşısına koyunca nasıl bir tepki verecek gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. bin yedi yüz on parça ve otuz iki santim boyunda olacak. Kafası çevrilebiliyor. Kulaklarını, patilerini ve kuyruğunu ayarlayarak farklı pozlar verebiliyoruz. Gözlerini mavi veya sarı, ağzını da açık veya kapalı yapabiliyoruz. Fiyatı da yine bir önceki radyo gibi yüz euro olacak, yani üç bin beş yüz T L civarı olacak. Sırada D C yani Batman setleri var. Tam dört set çıkacak. yetmiş altı iki yüz yetmiş Batman robot zırhı yüz kırk parça on beş euro.
yetmiş altı iki yüz yetmiş iki Batman, Batgirl ve Joker'le birlikte Batcave yüz seksen parça otuz beş euro. yetmiş altı iki yüz yetmiş üç Batman yapım figürü ve Batbot yedi yüz on üç parça yetmiş beş euro. Görmüş olduğunuz gibi yapım figürleri devam ediyor ve bunlara çeşitli aksesuarlar da, yani binecekleri motorlar da eklenmeye başladı. Bence bunların devamı da gelecek. yetmiş altı iki yüz yetmiş dört Batman Batmobile ile Harley Quinn ve Bay Freeze'e karşı dört yüz otuz beş parça altmış euro. Bu setteki Batmobile'in bilgi levhası da var. Bence çok can yakacak. Sırada Haziran'da belki de en can yakıcı tema var. Biliyorsunuz Ocak ve Mart'ta en çok can yakan temalar Creator üç in bir setleriydi. Haziran'da ise bu durumu City teması eline aldı. City derken de zor oluyor. Tam on iki setle City teması bence aklımızı alacak. altmış dört yüz yedi kırmızı çift katlı gezi otobüsü üç yüz seksen dört parça otuz euro. Şehrimiz için çok ama çok güzel olacak. Yani şehrimizde böyle bir tur otobüsü bence yakışacak. altmış dört yüz sekiz spor arabalı araba taşıma kamyonu dokuz yüz doksan sekiz parça yüz euro. Pahalı bir City seti ama hem üç arabası var hem de araba taşıyıcısı var. Hem de dört minifigürle geliyor. Yani oynanabilirliği baya baya fazla bir set. Bence bu da hani şehrin bir taraflarına konabilir veya şehirsiz de gayet güzel oynanabilir. altmış dört yüz dokuz mobil inşaat vinci bin yüz on altı parça yüz on euro. on altı tekerlekli harika bir sarı inşaat vinci. Bununla bence şehirde harika bir böyle inşaat sahası gibi bir kompozisyon yapılabilir. altmış dört yüz yirmi sarı inşaat ekskavatörü altı yüz otuz üç parça elli beş euro. Bu da az önce söylemiş olduğum inşaat sahnesine dahil olur. altmış dört yüz yirmi bir Robot Dünyası Hız Treni Parkı dokuz yüz seksen altı parça sekiz mini figürü var yüz euro. Bu da arkadaşlar inanılmaz eğlenceli bir sete benziyor. altmış dört yüz yirmi iki kargo gemili sahil limanı bin iki yüz yirmi altı parça sekiz mini figür var yüz on euro. Hem liman kısmı fena değil, hem vinç var, hem de abartı büyük olmayan bir gemisi var. Bence bunu birazcık geliştirirsek şehir için güzel bir limanımız olabilir. altmış dört yüz yirmi dört Orman Kaşifi A T V Kızıl Panda görevi doksan iki parça on euro. altmış dört yüz yirmi beş Jungle Explorer su uçağı yüz yetmiş yedi parça otuz euro. altmış dört yüz yirmi altı Jungle Explorer arazi kamyonu üç yüz on dört parça otuz euro. altmış dört yüz otuz beş çekici ve spor araba tamiri yüz bir parça yirmi euro. altmış dört yüz otuz yedi ana kamptaki orman keşif helikopteri sekiz yüz seksen bir parça yüz euro. Ve arkadaşlar yine uzun zamandır beklediğim altmış dört yüz kırk dört koduyla Lego teslimat kamyonu. Ya hani bir önceki çıkan Lego kamyonunu ne fahiş fiyatlarla almaya çalışmıştım. Bir türlü nasip olmamıştı ama yenisi nihayet geldi. bin altmış bir parça ve doksan euro. Şehrimiz için şehrimizdeki Lego Store'un önüne koymalık harika bir Lego kamyonu. Ve şimdi de bu yılın en flash temalarından Creator üç in bir temasına geçiyoruz. Haziran'da iki set geliyor. otuz bir yüz elli bir T-Rex altı yüz yirmi altı parça altmış euro. otuz bir yüz elli üç modern ev dokuz yüz otuz dokuz parça yüz euro. Özellikle bu ev setinden iki veya üç set birleştirilerek çok güzel bir ev yapılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şehrimize de, şehrimizin boş alanlarına da böylelikle, e, çeşit çeşit evler doldurmuş oluruz. Sırada Friends teması var. Tam on bir set geliyor. kırk iki altı yüz on sekiz Heartlake City Cafe dört yüz yirmi altı parça otuz euro. kırk iki altı yüz yirmi iki Macera Kampı Okçuluk Poligonu yüz elli yedi parça on beş euro. kırk iki altı yüz yirmi üç Plaj Su Scooter'ı seksen dört parça on euro. kırk iki altı yüz yirmi dört Macera Kampı Rahat Kabinler dört yüz otuz yedi parça kırk beş euro. kırk iki altı yüz yirmi beş Plaj Smoothie Standı iki yüz on üç parça yirmi euro. kırk iki altı yüz yirmi altı Macera Kampı Su Sporları altı yüz yirmi sekiz parça yetmiş euro. kırk iki altı yüz otuz Heartlake City Su Parkı sekiz yüz on dört parça seksen euro. kırk iki altı yüz otuz bir Macera Kampı Ağaç Evi bin yüz yirmi sekiz parça yüz otuz euro. kırk iki altı yüz otuz beş Köpek Bakım Arabası altmış dört parça on euro. kırk iki altı yüz otuz altı Heartlake City Anaokulu iki yüz otuz dokuz parça elli euro. kırk iki altı yüz otuz sekiz Castle Bed ve Kahvaltı bin üç yüz on bir parça yüz euro. Evet, Friends temasını da geçtik. Sırada yeni bir temamız var. Gabby's Dollhouse. Yani Gabby'nin oyuncak evi teması. Tam üç set geliyor. üç setin üçü de dört yaş üzeri için. on yedi yüz doksan beş bebek kutusu ile el işi yapımı altmış parça on beş euro. on yedi yüz doksan altı Gabby'nin kedi bakım kulağı yüz altmış beş parça kırk euro. on yedi yüz doksan yedi Gabby'nin parti odası iki yüz elli iki parça elli euro. Sırada bazılarımızın merakla beklediği Harry Potter teması var. Tam yedi setle geliyor. Yine aralarında çok güzel setler var. yetmiş altı dört yüz yirmi yedi Şah Gaga yedi yüz yirmi üç parça altmış euro. İndirim gelince kesin alınır. yetmiş altı dört yüz otuz bir Hogwarts Kalesi İksir Sınıfı üç yüz doksan yedi parça kırk euro. yetmiş altı dört yüz otuz üç Adam Otu beş yüz yetmiş dokuz parça yetmiş euro. Bu sette bence indirim oldu mu kaçmaz ama sesli bir olsun, böyle çıkartırken ses çıkarsın kesin isterdim. yetmiş altı dört yüz otuz dört Yasak Orman'daki Aragog yüz doksan beş parça yirmi euro ve yine yeni yeniden yetmiş altı dört yüz otuz beş Hogwarts Kalesi Büyük Salon bin yedi yüz otuz iki parça ve iki yüz euro. Şöyle bir baktım arkadaşlar, öncekilerden daha ayrıntılı bir salon olmuş ve on birde mini figürü var. yetmiş altı dört yüz otuz dokuz Ollivanders ve Madame Malkin'in cübbeleri yedi yüz kırk dört parça doksan euro.
yetmiş altı dört yüz kırk üç büyücü turnuvası varış bin iki yüz yirmi dokuz parça yüz otuz euro. Uzun zamandır bu Durmstrang gemisini bekliyorduk ve nihayet geldi. Hem de beş minifigürle. Sanırım Haziran'ın en dikkat çekici Harry Potter seti olacak. Evet, sırada Jurassic World setleri var. Tam üç set geliyor. yetmiş altı dokuz yüz altmış iki Bebek Bumpy Ankylosaurus üç yüz elli sekiz parça yirmi beş euro. yetmiş altı dokuz yüz altmış beş Dinozor Görevleri Stegosaurus Keşfi dört yüz yirmi parça altmış beş euro. yetmiş altı dokuz yüz altmış altı Dinozor Görevleri Allosaurus Taşıma Kamyonu beş yüz seksen sekiz parça doksan euro. Sırada Minecraft setleri var. Toplam altı set geliyor. yirmi bir iki yüz elli dokuz Korsan Gemisi Yolculuğu yüz altmış altı parça on beş euro. yirmi bir iki yüz altmış Kiraz Çiçeği Bahçesi üç yüz dört parça yirmi sekiz euro. yirmi bir iki yüz altmış bir Kurt Kalesi üç yüz on iki parça otuz beş euro. yirmi bir iki yüz altmış iki Yel Değirmeni Çiftliği dört yüz altmış iki parça elli beş euro. yirmi bir iki yüz altmış üç Badlands Maden Mili beş yüz otuz sekiz parça altmış euro. yirmi bir iki yüz altmış dört Ender Ejderhası ve Son Gemisi altı yüz elli yedi parça seksen euro. Ve gün geçtikçe daha çok dikkatimi çekmeyi başaran Monkie Kid teması. Haziran'a tam dört setle katılıyor. seksen sıfır elli beş Monkie Kid'in takım güç kamyonu yedi yüz on iki parça yetmiş euro. seksen sıfır elli altı dokuz başlı canavar yedi yüz elli yedi parça seksen beş euro. Ninjago'da üç başlı canavarlara laf ediyorduk. Burada dokuz başlısı geldi. Gerçekten yaratıcılıkta sınır tanımıyorlar. seksen sıfır elli yedi Nezha'nın ateş çemberi robotu bin yüz altmış üç parça yüz on euro. Bu da otuz iki santim boyunda devasa bir robot arkadaşlar. seksen sıfır elli sekiz Göksel Pagoda bin altı yüz yirmi bir parça yüz kırk euro. yedi mini figürlü çok hoş gözüken bir model olmuş. Sırada hasretle ve merakla beklediğim Ninjago setleri var. Bu Haziran insaflı davranarak <laughs> tam altı set çıkıyor. yetmiş bir sekiz yüz on dört Turnuva Tapınağı Şehri üç bin dört yüz seksen dokuz parçayla en büyük beşinci Ninjago seti oluyor. on üçte minifigürü var. iki yüz elli euro. yetmiş bir sekiz yüz on altı Zeyn'in buz motosikleti seksen dört parça on euro. yetmiş bir sekiz yüz on sekiz Turnuva Savaş Arenası altı yüz elli dokuz parça elli euro. yetmiş altı sekiz yüz yirmi Ninja takımı combo aracı beş yüz yetmiş altı parça doksan euro. yetmiş bir sekiz yüz yirmi bir Kolun Titan Ejderha Robotu bin elli beş parça yüz euro. yetmiş bir sekiz yüz yirmi iki Kaynak Hareket Ejderhası bin yedi yüz on altı parça ve yüz elli euro. Sıradaki temamız ise kendini gittikçe geliştiriyor. Gerçekten son çıkan modellerin yapımını çok beğeniyorum. Gittikçe daha da küçük olmasına rağmen güzel araçlar çıkarmaya başladılar. Evet, Speed Champions teması.
yetmiş altı dokuz yüz yirmi üç Lamborghini Lambo V on iki Vision G T Süper araba iki yüz otuz parça yirmi yedi euro. Söylemesi kolay değil ama hoş gözüküyor. yetmiş altı dokuz yüz yirmi dört Mercedes A M G G altmış üç ve Mercedes A M G S L altmış üç sekiz yüz sekiz parça ve elli euro. yetmiş altı dokuz yüz yirmi beş Aston Martin güvenlik aracı ve A M R yirmi üç beş yüz altmış dört parça elli euro. Özellikle Mercedes paketindeki G altmış üçü çok merak ediyorum. Siz en çok hangisini merak ediyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, bol bol yazın arkadaşlar yorumlara. En çok hangi seti bekliyorsunuz? Hangi setler güzel olmuş? Hangi setler beklediğiniz gibi çıkmadı? Lütfen hepsini yorumlara yazın. Sona geldik. Son temamız Star Wars teması. Tam dört set geliyor. yetmiş beş üç yüz yetmiş üç Mandalorian Pusu Savaş Paketi yüz dokuz parça yirmi iki euro. iki Mandalorlu, iki de İmparatorluk Komandosu var. yetmiş beş üç yüz seksen altı Paz Vizsla ve Moff Gideon Savaşı iki yüz seksen dokuz parça kırk euro. Özellikle bu setin ileride minifigürleri değerlenebilir. yetmiş beş üç yüz doksan Luke Skywalker X-Wing robotu yüz doksan beş parça on altı euro. Yani çok sık olarak Marvel temasında bu tarz gereksiz robotlar görüyorduk ama bunun Star Wars temasına da uyarlanması benim açıkçası pek hoşuma gitmedi. Tutacağını da düşünmüyorum. yetmiş beş üç yüz doksan bir Kaptan Rex Y-Wing mikro savaş uçağı doksan dokuz parça on üç euro. Evet, son tema demiştim ama son bir setimiz daha var arkadaşlar. kırk yedi yüz on dokuz kodlu geleneksel satranç takımı. Bende iki Lego satranç takımı var. Bunu da tabii ki de koleksiyonumuz için alacağım ve üçüncüsü olacak. Gayet de güzel gözüküyor. Lego satranç takımlarıyla satranç oynayan varsa lütfen yorumlara belirsin arkadaşlar. Bu satranç takımı da yedi yüz kırk üç parça ve yetmiş beş euro. Evet arkadaşlar, toplam on sekiz temadan seksen beş set saydık. Özellikle tabii ki Barad-dûr seti, çarşı pardon, e, Smoking Kedi seti, Aslan Kral seti, Speed Champions setleri ve komple tema olarak City temasını çok merak ediyorum. Siz hangi setleri beğendiniz? Hangilerini bekliyorsunuz? Hangilerini almak istiyorsunuz? Veya hangilerini bütçe yaratırsanız alacaksınız? Lütfen yorumlara belirtin arkadaşlar. Fiyat konusuna gelirsek, biliyorsunuz enflasyondan dolayı alım gücümüz düşmeye devam ediyor. O yüzden alacağımız setleri de genelde indirimden almamız gerekiyor. Ben açıkçası öyle yapıyorum. Sadece exclusive yani özel setleri Lego Store'lardan alıyorum. Zaten bu seksen beş setin de üç beş set hariç hepsi çeşitli alışveriş sitelerine gelecek. Hepsi burada da, Amazon'da, Trendyol'da, Toyshop'ta, Adore'de satılacak. Ve mutlaka indirime de girecekler. İndirimlerden faydalanmak için ise yapmanız gereken sadece iki şey var. Yani Tercihinize göre birinden birini yapabilirsiniz. İsterseniz Instagram'daki indirim kanalımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz de Discord kanalımıza gelebilirsiniz. İkisinde de bütün güncel indirimleri paylaşıyorum. Bütün indirimleri an ve an takip edip böyle dedektif gibi onları kovalayıp paylaşıyoruz. Yine bir videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz hala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda, bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın efendim.